Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu haftanın önemli gelişmelerine bakacağız. Altını, dövizi, kripto paraları inceleyeceğiz sevgili dostlar. İlk önce bu haftaya başlamadan önce istiyorsanız bir geçen haftanın önemli olaylarına bakalım. Resmi gazetede biliyorsunuz yeni zamlar yayınlandı. Bu zamlar neticesinde tüm harçlara zam geldi. Motor taşıt vergilerinin çarpı 2 yapılması, bir sefere mahsus çarpı 2 yapılması resmi gazetede yayınlandı sevgili dostlar. Yine önemli ekonomik gelişmelerden ABD tarım dışı istihdama baktığımızda işsizlik oranının azaldığını ve tarım dışı istihdam verisinin de düştüğünü görebiliyoruz. Yani uzun süreden beri bahsettiğimiz resesyonun artık ben buradayım, artık kabul et. Hatırlarsanız Powell enflasyonu da kabul etmemişti. Şimdi resesyonu da kabul etmiyor. Ama geçen yaptığı açıklamalarda bir durgunluk olabilir demişti. Ona da birazdan değineceğiz sevgili dostlar. Yine şöyle yukarı doğru çıkalım. Şöyle bakalım başka ne var. Evet, memur, işçi, Bağkur emeklilerinin zam oranı %25 olarak belirlendi sevgili dostlar geçen hafta. Evet, bu haftaya bakalım. Bu haftanın önemli gelişmeleri neler var? Bu haftanın önemli gelişmelerinde çarşamba günü ABD'nin enflasyon verisi gelecek. 4.0'da önceki enflasyon verisi 3.1'lik bir veri bekleniyor sevgili dostlar. Yine perşembe günü ABD nüfesi gelecek ve cuma günü ABD şirketlerinin karlılık oranları açıklanmaya başlayacak. İlk 3 tanesi JP Morgan, Citigroup ve Wells Fargo adlı 3 tane şirket arkadaşlar. Bunlar bizi ilerleyen sürelerde nasıl etkileyecek onları da birazdan değineceğiz. Yine ABD ekonomisinde hisse senetleriyle yavaşlaması ile ilgili bir tweetimiz var. İstiyorsanız yavaş yavaş şöyle bir para havadise bakalım sevgili dostlar. Evet, para havadiste TAV şirketinin Medine Havalimanı'ndaki hisseleri satması ile ilgili bir haber var. Dolar ve avronun piyasalara yatay olarak başlaması ile ilgili bir haberler var. Şöyle yine açalım haberleri. Piyasalarla ilgili farklı önemli haberimiz var mı? Apple ürünlerine yine KDV zamı yaptı sevgili dostlar. Asya borsaları Çin verileri gelecek, enflasyon verileri gelecek sevgili dostlar.
Onlarla ilgili bir haber var. Yine benzin ve motorine zamla ilgili haber var sevgili dostlar. Tüm haberleri Para Havadis üzerinden okuyabilirsiniz. Döviz kurlara baktığımızda yeşil bir tablonun piyasalara hakim olduğunu görebiliyoruz sevgili dostlar. Endekslere baktığımızda da borsada yükselişin devam ettiğini, yine hisselerde de ortalama yeşilin hakim olduğunu ne yapabiliriz sevgili dostlar? Söyleyebiliriz. İstiyorsanız hemen şöyle şeye geçelim. Bir grafiğimizi açalım. Grafiğimizde neler var bakalım. Evet, dolar endeksinin hatırlarsanız 103 ve 105, 103 ile 105 arasının önemli bir alan olduğunu, bu alanların geçilmeye başladığı andan itibaren güçlü bir doları gördüğümüzü söylemiştik. Geçen hafta biraz düşüşe uğrasa da, geçen günlerde biraz daha düşüşe uğrasa da bu hafta açıklanacak enflasyon verisiyle birlikte tekrar 103 seviyenin üzerine dolar endeksinin çıkmasını bekliyoruz. Eğer enflasyon verisi beklenen gibi düşük gelirse tekrar hakim olduğu 102 alanlara geri çekilmesi muhtemel gibi gözüküyor. Peki bu hafta enflasyon verisi ne gelirse ne olur, ne giderse ne olur diye birazdan istiyorsanız onları da anlatalım. İstiyorsanız öncelikle dolar TL'ye bakalım. Dolar TL'de birkaç günden beri yatay seyir devam etmesine rağmen hedefin hala 28 seviyelerinde olduğunu, son gelen sıkılaşma yöntemleriyle dolar TL'nin biraz böyle tutunmaya devam ettiğini ne yapabiliriz sevgili dostlar? Söyleyebiliriz. Şimdi geçen haftaki gelen zamlarla birlikte bunları Twitter'dan veya Telegram grubunda zaman zaman paylaştım ama hocam birçok soru var, onları bir özetleyelim istiyorsanız. Geçen haftaki gelen zamlarla birlikte enflasyonun, Türkiye'deki enflasyonun artmasına neden olacaktır sevgili dostlar. Çünkü ister istemez her ürüne %18'lik KDV'nin %2, işte %8'lik belli gruplar, mesela deterjan gruplarında %20'ye direkt KDV oranlarının çıkartılmasıyla birlikte doğal bir enflasyon artışı ne yapacaktır? Görülecektir sevgili dostlar. Lakin sıkılaşma politikasıyla işte kredilerin verilmesinde ne diyelim, kredi verilmesi istenmemesi, bankaların kredi faizlerini yükseltmesi, keza bununla birlikte insanların kredi henüz çekememesi, hala çekememesi de enflasyonu o %2'lik farkı da kapatacaktır gibi görünüyor şu an. Ama uzun vadeye baktığımızda yine insanların alım gücünün düştüğünü görebiliyoruz. Peki bu süreçten sonra ne olur? Onu da özetleyelim. Bu süreçten sonra yine ufak tefek zam artımları gelmeye devam edecektir. Ne zaman gelmeye devam edecektir? Ta Yılbaşına kadar gelmeye devam edecektir sevgili dostlar. Yılbaşından sonra tekrar muslukların açılmasını ne yapıyoruz? Planlıyoruz sevgili dostlar. Özellikle kış ayının gelmesi, işte Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak da belki bir nevi, belki de Ocak zamlarından sonra zaten belli indirimler gelmeye başlar diye düşünüyoruz. Yine maalesef sıkılaşma politikası gereği ne yapacaktır? Yine halkın alım gücü düşmeye devam edecektir gibi gözüküyor şu anki görünen veri. Yine Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz arttırımlarının devam etmesi, yine piyasada paranın bulunamaması ile ilgili belli sıkılaşma politikaları içinde gözüküyor. Yine bir de şöyle bir negatif durum var burada. Kur koruma mevduat hesabının Merkez Bankası'na aktarılmasıyla birlikte burada kur korumalı mevduat hesabındaki kazançların ödenmesi için yeni para basılması, tekrar sıkılaşma politikası derken burada demin söylediğim gibi işte enflasyonun enflasyon %2'lik farkından dolayı enflasyonun yükselmesi, kur korumalı mevduat hesabındaki paraların ödenmesi için tekrar para basılması, bu iki tane olay, bir de genel enflasyonundan dolayı bu üç tane negatif durumun artıya döndürülmesi için daha fazla sıkılaşma yöntemi uygulanacaktır. Daha fazla tedbir alınacaktır. Yani normalde bir enflasyonumuz var. Bu enflasyonumuz için sıkılaşma yöntemleri piyasaya sürülmüşken demin söylediğimiz gibi hem kur korumalı mevduat hesabı için hem de bu %2'lik durum için, %2'lik KDV farkları için daha da böyle daha üst seviyeler ne görünecektir sevgili dostlar? Sıkışma yöntemlerini ilerleyen seviyelerde ne yapabiliriz sevgili dostlar? Görebiliriz. Dolar TL parametresinde dediğimiz gibi 25.78'e destek seviyesi almış durumda. 28 gibi bir hedefimiz var. Bu sıkılaşmanın gelmesiyle doların tekrar 28 seviyelerine doğru bir harekatının başlaması muhtemel. Demin saydığım nedenlerden dolayı. Euro dolar parametresinde biraz daha yatırımcıyı memnun edecek tablo çıkmaya başlamış. Burada 1.09 seviyesindeki bir direnç alanı benimsemiş. Şurada kendi çapında bir ne yapmaya çalışıyor? Burada kendi çapında bir bayrak flaması oluşturmaya çalışıyor. Lakin yine merkez bankalarından gelecek, bu ay yine merkez bankalarından gelecek enflasyon verileri hem ECB'den hem FED'den gelecek Merkez Bankası'nın enflasyon verileri bizim için önemli. Peki enflasyon verileri, FED toplantıları, onlar ne zaman istiyorsanız bir bakalım şöyle. 2023 yıl ekonomik takvimimize baktığımızda Biz hangi aydayız? Temmuz'dayız. 26 Temmuz'da FED'in toplantısı var. 27 Temmuz'da da ECB'nin toplantısı ne oluyor sevgili dostlar? Gözüküyor. Burası bizim için önemli. Şuradaki iki tane toplantı özellikle ihracatçıları takip ediyor. İhracatçı arkadaşlar için bu iki tane toplantı önemli. Burada ne yapacak? Faiz kararlarını açıklayacak. Bu hafta değil, önümüzdeki hafta sanırım, değil mi? Bir sonraki hafta da olabilir. Bir hemen şöyle bir bakalım. Yanlış bilgi vermeyelim. Ayın 26'sı. Önümüzdeki hafta değil, ondan sonraki hafta FED toplantısı peşinden ECB toplantısı var. Buradaki tabii gelecek faiz kararları ne yapmıştı sevgili dostlar? Piyasayı ne yapacaktı? Piyasayı etkileyecektir. Geçen FED tutanaklarını okuduğumuzda ne gördük FED tutanaklarında? Piyasanın hala faiz arttırımına ihtiyacı olduğunu, yani sıkılaşmanın ABD ekonomisinde ihtiyacı olduğunu ne yapmıştı? FED tutanakları bir defa daha söylemişti. Yani önümüzdeki toplantıda bir 0.25 gelebilir mi? Gelebilir. O yüzden yatırımcıların temkinli olması gerekiyor burada. Cuma günü de demin bahsettiğim gibi JP Morgan gibi büyük bankaların kar oranları açıklanacak. Buradaki kar oranlarının düşük gelmesi yine ABD hisse senetlerini düşüşe doğru yönlendirecektir. Bunun üzerine Fed'in bir 0.25'i tokat atması da tekrar o bahsettiğimiz düzeltme aşamalarının piyasada canlanacağını bize ışık tutabilir. Tabi burada işte ABD ekonomisinin düşüşe şirketlerin yatırım, şirketlerin kazançlarının düşük gelmesi, işte Fed'in belki 27-26 Temmuz'da tekrar 0.25'e gitmesi bizim dolar TL tarafında da ne yapacaktır? Yine yükselişi tetikleyecektir. Burada o zaman 30'ları konuşmaya başlayabiliriz. Euro dolar bandında da Euro'nun yükselip tekrar ihracatçının belini bükecek seviyeye gelmesini muhtemel kılacak unsurlardan bir tanesi sevgili dostlar. Bunları da ne yapalım? 2-3 haftadan önce söyleyelim ki yatırımcı ne yapsın? Buna dikkat etsin. Yine bu hafta dediğimiz gibi enflasyon verisi var. Enflasyon verisinde çok büyük sürpriz beklemiyoruz ama 1-2 puan virgülden sonra 1-2 puan oynayabilir. O yüzden de yatırımcıların böyle anlık dalgalanmalara da kendilerini ne yapması lazım? Hazırlaması lazım diye uyarmak istiyoruz sevgili dostlar. Evet. Uyarılarımızın hepsini yaptık. Bizde ne olur? Dediğimiz gibi enflasyon verisi eğer beklenenden yüksek gelirse burada sıkılaşma politikalarının iki tarafta da ağır sıkılaşmaların iki tarafta da yükseleceğini unutmamak lazım sevgili dostlar. Evet, şöyle ons altına bakalım, sonra peşine gram altına bakalım.
Ons altın uzun vadeli değerlendirilebilir dediğimiz daha önce yatırım alanımıza soktuğumuz şu alanlarda ne yapıyor? Buralarda gezmeye devam ediyor. Buralar bizim artık destek seviyemiz olduğu gibi gözüküyor. Enflasyon verisinin çok büyük sürpriz gelmemesi durumunda buradaki destek seviyesini koruyacaktır. Yine FED toplantısındaki karar, faiz kararı bizim için önemli. Faiz kararı gelmezse eğer yukarı yönlü FED önceki desteğimize ne yapacak sevgili dostlar? Gelecek. Eğer faiz kararı gelirse uzun vadede değerlendirilebilir. Şuradaki günlük bazda baktığımızda EMA 200 desteğini tekrar test edebilir. Buraları ne yapacağız? Temkinli olmaya devam edeceğiz. Peki hocam bununla birlikte gram altın ne olur? Önemli olan zaten bizim için gram altın. Şimdi gram altında hala yatırımcıların çoğu bilmediği birkaç tane unsur var. Onları da söyleyelim. Şimdi gram altın ne hocam, niye dolar TL'ye yatırım yaptırmıyorsunuz da gram altına yatırım yaptırıyorsunuz gibi bir soru var. Öncelikle biz kimseye yatırım yaptırmıyoruz. Biz yaptığımızı söylüyoruz. Yani ben şuna yatırım yapıyorum diyorum. Burada da niye ona yapıyorum? Şimdi bizdeki gram altını hem ons altın tarafından hem dolar TL parametresinden destekleniyor. O yüzden biri düşse de biri hala yükseliyor. Burada da 1587 civarında bir desteğimiz var. Geçen hafta bahsettiğimiz, geçen haftaki videolarda bahsettiğimiz aynı destek alanında durmaya devam ediyoruz. Önümüzde Fed'in son iki tane daha faiz artışı ile ilgili Fed tutanaklarından çıkan verisini ele aldığımızda uzun vadede çok rahat bir şekilde gram altının 2000 seviyelerine ulaşmasının muhtemel olduğunu ne yapıyoruz sevgili dostlar? Muhtemel olduğunu söylüyoruz. O yüzden burada gram altın hala uzun vadede yatırımcının, yani benim gibi yatırımcının hala hedefinde. Hocam bir düzeltme yer mi? Hocam bir düzeltme yemesi için dolar TL parametresinin büyük bir düzeltme yemesi lazım. Mehmet Şimşek'in yeni yaptığı açıklamalarda biz sürpriz hiçbir şey yapmayacağız. Biz piyasaları düzgün bir şekilde yöneteceğiz açıklamalarını göze alırsak eğer ve farklı bir kur korumalı mevduat hesabının da mantıksız olduğunu düşünürsek şu an herhangi bir sürpriz beklenmiyor. Sadece sürpriz beklediğimiz alanlardan bir yerisi neresi? Borsa. Onu da birazdan, yani sürpriz derken bir düzeltmeyi biliyorsunuz geçen haftaki videolarda bahsetmiştim. Bir düzeltme belki gelebilir demiştik. Evet, şimdi burada gram altında yine 1587 gördüğümüz alanda günlük bazda destek seviyemiz olduğunu, aylık baza geldiğimizde ise şöyle haftalık baza bakalım aylık bazdan önce. Haftalık bazda da yine 1587 civarında bir destek seviyesi olduğunu görebiliriz. Ha böyle çok elzem bir şey olursa belki 1562'lere düşer ama zaten bu rakamları alamıyorsunuz. Makas araları farklılığından dolayı sevgili dostlar. Yani makas aralıkları maalesef ve maalesef çok yüksek. BIST 100'e bakalım istiyorsanız. BIST 100'de Konuştuğumuz 6220 seviyesine kadar, şuradaki makas aralıklarına kadar borsanın yükseldiğini görebiliyoruz. Şimdi burada tabii borsanın 7000 puanlara ulaşması muhtemelen. Peki hocam, geçen hafta işte bir düzeltmelerden falan bahsetmiştiniz. Şimdi borsanın dolar TL parametresi karşısında bizim borsanın yabancılara göre ucuz olduğunu, burada yabancıların belli bir süreden sonra kar almak için kar satışları için ne yapacağını söyledik sevgili dostlar. Piyasaya bunu yapacaklarını söyledik. Yani siz örnek veriyorum işte 6000 puandan borsaya girdiniz. İşte 6000 olan bir hisse senedinden borsaya girdiniz. Belli bir süre sonra bundan kar almak isteyeceksiniz. O yüzden toplu satışlara gideceksiniz. Bu da ne yapacak? İster istemez BIST 100'de sinyal kesme yapacak. Bugün mü gelir, yarın mı gelir? Bunları sizin artık kendi kararınıza kalmış bir şey. Sadece biz borsayı ömür boyu alıp da kenara koyacak bir yatırım aracı olarak düşünmüyoruz. Belli bir seviyeden alıyoruz, belli bir seviyeden satıyoruz. Düşünce tekrar alıp tekrar satıyoruz. O yüzden burada BIST 100 için söylenmesi gereken şu. Hala ve hala dolar cinsinden, yabancı yatırımcılar cinsinden bizim borsamız ucuz. Burada 7000 puanlara gitmesi hala muhtemelen. Ama 7000 puanlara gitmeden önce bir tane düzeltmenin gelme ihtimalinin yüksek olduğunu burada ne yapıyoruz sevgili dostlar? Söylüyoruz. O yüzden kararlar tamamen size kalmış. SP500'e baktığımızda Cuma günü açıklanacak şirket karlılıklarıyla beraber SP500'deki risk'in devam ettiğini, enflasyon verisinin istenen türde gelirse eğer, yani yüksek gelmezse eğer burada SP500'e can olacağını, lakin yine peşinden Cuma günü, yani çarşamba gününden sonra gelecek Cuma gününde açıklanacak şirket karlılıklarının düşük olmasında 4327'nin tekrar test edilebileceğini, hatta ve hatta burada 4296 seviyelerine kadar bir geri çekilme olabilme ihtimali hala burada mevcut. Yani ABD şirketlerin eğer karlılık oranları güzel gelmezse burada BIST 100'ün geri çekilmesini, doların <clears throat> güçlenmesini tekrar ne yapabiliriz sevgili dostlar? Konuşabiliriz. 10 yıl Türkiye tahvillerine, Türkiye Cumhuriyeti tahvillerine baktığımızda yine tadının tuzunun olmadığını grafikler zaten bize gösteriyor. Kimse kredi çekemiyor arkadaşlar. ABD 10 yıllık tahvillere baktığımızda burada yükseldiğini görebiliyoruz. Bu ne demek? Doların yükseldiği demek sevgili dostlar. O yüzden demin bahsettiğimiz gibi yani hala piyasada bir korku var. En son FED konuştuktan sonra. Tabii FED'in tutanaklarında resesyon beklentisi, yıl sonuna doğru bir resesyon beklentisi, durağanlık beklentisi diyorlar onlar. Durağanlık beklentisiyle olduğunu tutanaklarda açıklamışlardı. Bunu Twitter'da paylaşmıştık.
Burada piyasa şu an yatay seyirde devam edecekmiş gibi gözüküyor. Yani hem resesyon var kardeşim, hem biz işte istikrarı korumamız lazım, işte faiz de arttırabiliriz gibi iki arada bir derede Amerika piyasalarının daraldığını görebiliyoruz. Şöyle baktığımızda VIX endeksimizin yükseldiğini, yavaş yavaş risk seviyemizin ne yaptığını, çok bariz olmasa da yükselmeye başladığını görebiliyoruz. Yani dediğimiz gibi işte gelecek enflasyon verileri, yine bu ay gelecek FED toplantısındaki 0.25 düşüncesi, o yüzden piyasalar ne yapmış sevgili dostlar? Piyasalar biraz korku salmış. Evet, Bitcoin'e gelelim. Şimdi kripto haberlere baktığımızda şöyle bir bakalım. Geçen hafta ETF başvuruları vardı biliyorsunuz. ETF başvurularından sonra bunlar red yemişti. Bunlar ufak çaplı olsa Bitcoin'i ne yapmış sevgili dostlar? Biraz engellemişti. Lakin tekrar başvurular gelmişti. Yani burada kripto paraların ETF'e doğru yöneldiğini, henüz SEC'i aşamadıklarını, SEC'i aşamadıklarından dolayı da hiç olmazsa ETF'le ayakta kalalım, ETF'le birlikte ismimizi duyurmaya devam edelim diye bir mantık olduğunu ne yapıyoruz sevgili dostlar? Görebiliyoruz. Bunun üzerinde Binance ile ilgili sıkıntılar var, davalar var. Burada Binance'in yöneticilerin istifa ettiği ile ilgili geçen Twitter'da paylaşmıştık. Burada tabii her zaman söylüyoruz. Yani eğer çok yüklü paralarınız varsa, örnek diyelim Bitcoin'den ciddi şekilde paranız var. Ya az da olabilir. Herkesin parası kendine kalmış tabii. Bunları MetaMask gibi sıcak cüzdanla ve Ledger gibi soğuk cüzdanla taşımanızda fayda var diye düşünüyoruz sevgili dostlar. Evet, şöyle istiyorsanız hemen gelelim. Şuradan bir kriptoda bir korku endeksimize bakalım. Korku endeksimiz 56 seviyelerinde, piyasalarda al satın devam ettiğini, henüz kripto paralara bu korku endeksinin yansımadığını ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Burada 30.000 civarındaki bir destek seviyesinin burada kripto korku endeksini yeşile doğru çaldığını görebiliyoruz. Yani 30.000'in şöyle söyleyeyim, hatta 29.000'de haftalık bir desteğimiz var. Bu 29.000'in altına düşmeden henüz bu korku endeksinin bu seviyede kaldığını görebiliyoruz. Burada günlük bir boğa filaması, yükselen filama yapar mı diye burayı takip ediyorum. Burada günlük bazda MA50'nin tutunduğunu, hatta şöyle bir haftalık desteğe bakalım istiyorsanız.
Şöyle haftalık destekte de hemen şöyle haftalık destekte de hemen şurayı şöyle bir açalım istiyorsanız. Şöyle bir haftalık desteğimizi bir alalım. Buradan da bu filamayı ne yapabiliriz? Takip edebiliriz. Haftalık desteğe baktığımızda 28.000'in biraz daha üstünde bir fiyatlamayı çağırdığını, yavaş yavaş burada şöyle baktığımızda EMA 100'ün şöyle gördüğümüz gibi biraz daha kafayı kaldırdığını, burada EMA 50'nin kafayı kaldırdığını, EMA 20'nin kafayı kaldırdığını ne yapabiliyoruz sevgili dostlar? Burada görebiliyoruz. Yani EMA ortalarımıza baktığımızda yavaş yavaş artık arkadan buraların güçlenmeye başladığını haftalık bazda söyleyebiliriz. Peki hocam tamam mı artık 30 bini benimsedik mi? Hayır, 30 bini benimsemedik arkadaşlar. 30 bini henüz benimsemedik. 30 bini benimsememiz için şu Fed'in ağzından baklaları çıkarması lazım. Yani o 25'ler gelecek mi, gelmeyecek mi? Enflasyon verisi ne gelecek? Henüz Bitcoin için baharın erken olduğunu düşünüyorum. Hatta bu 25'lik gelme durumunda tekrar konuştuğumuz şu 28 binler falan seviyelerinin tekrar burada test edilebileceğini, o 28 binlerde alım fırsatlarının tekrar olabileceğini, 30 binin altında işte 29 bin, 28 bin civarının altında diyeyim, daha 30 bin altında biraz yalan olur ama şu 28 bin civarının altında Bitcoin topladım, başka kripto para almadığımı söylemiştim hatırlarsanız. Niye diye sorulduklarında henüz altcoin'ler için benim için erken olduğunu, pump coin'leri, işte haberleştirilen coin'lerin veya işte ve benzeri tıpkı coin'leri ve benzeri coin'lerin içinde kumar olduğunu, bunlardan kazananların olduğunu, lakin geçmiş tecrübelerimizin bize az kazanım, öz kazanımın gerektiğini anlattığını söylemiştik. Tabii yatırımcının kendi tercihi. Ben henüz altcoin toplamaya başlamadım. Altcoin toplamam için de <clears throat> yine toplayacağım babalar olur yani. Burada hani neye göre babalar diyeceksin? İşte Sol coin mesela babaydı. Ne oldu? Tırt oldu. Örnek veriyorum. Yine burada işte yine baba ne var? Ethereum var işte. Belki Ethereum tekrar düşünülebilir. Burada Ethereum alttan toplanabilir. İşte Ada'dır, ne bileyim işte Dot'tur ve benzeri coinler bile baba değilmiş. Yani baba değil derken hani piyasada çok büyük etkilerin olduğunu ne yapabiliyoruz sevgili dostlar? Konuşabiliyoruz. İşte Dot'larda 40 dolarları, sollarda 200 küsur dolarları konuşuyorduk herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi hepsi komik rakamlarda. O yüzden Hala ve hala Bitcoin eğer alırım derseniz de Ethereum'un mantıklı olduğunu ne yapabiliriz sevgili dostlar söyleyebiliriz. Ama ne zaman için biraz daha beklemek lazım diye düşünüyorum yeni alım yapacak arkadaşlar için. Enflasyon verisinin geldikten sonra Fed'in faiz kararlarını görmekte fayda var diye düşünüyorum. Tether dominansına baktığımızda, şöyle Tether dominansına baktığımızda burada 7.30'un üstüne çıktığını, 7.30'dan sonra hedefin 7.45'ler olduğunu ne yapabiliyoruz sevgili dostlar? Söyleyebiliyoruz. O yüzden Tether dominansında hala yükselen bir trend içinde olduğunu, burada biraz daha sabırlı olmamız gerektiğini söyleyebiliriz. Toplam marketimize baktığımızda toplam marketimizin de tam destek seviyelerimize dokunduğunu, bakın günlük bazda MA20'ye dokunmuş. Yani burada MA20'den sonra MA50'nin gelme ihtimali mevcut. Hatta şurada denemiştik, burada 1.188 trilyon doların destek direnç seviyesi olduğunu, buradan tokat yiyebileceğini bakın şurada aynı şekilde örnek göstermiştik. Burada söylemiştik. O yüzden temkinli olmakta fayda var sevgili dostlar. Yani bu ay biraz daha Fed'in şu tutanaklarda açıkladığı ben faiz arttırabilirim muhabbetinden dolayı biraz daha temkinli olmak lazım sevgili dostlar kripto tarafında. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.